İletişim eğlence temalı. Comcast Corporation, eski adıyla American Cable Systems ve Comcast Holdings, Not 1, merkezi Philadelphia, Pensilvanya'da bulunan bir Amerikan çokuluslu telekomünikasyon holdingidir. 8 Gelir açısından dünyanın en büyük ikinci yayıncılık ve kablolu televizyon şirketi, AT&T'nin arkasında. En büyük ödemeli TV şirketi, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en büyük kablolu TV şirketi ve en büyük ev internet servis sağlayıcısıdır ve ülkenin üçüncü en büyük ev telefonu servis sağlayıcısı. 40 eyalette ve Columbia bölgesindeki ABD konut ve ticari müşterilerine hizmet vermektedir. 9 2011'den beri uluslararası medya şirketi NBC Universal'in ana şirketi olan 10, 11, 12, 13 Comcast tiyatro gösterimi ve kablosuz ve kablolu televizyon programcılığı için uzun metrajlı film yapımcısıdır. Comcast, ticari bir hizmet sağlayıcısı olan Xfinity konut kablolu iletişim yan kuruluşu Comcast Business'ın sahibi ve işletmecisidir. Verizon'un bir MVNO'su olan Xfinity Mobile. Kablosuz ulusal yayın ağı kanalları, NBC, Telemundo, Telexitos ve Cozi TV, birden fazla yalnızca kablo kanalı, MSNBC, CNBC, USA Network, SYFY, NBCSN, Oxygen, Bravo, G4 ve E dahil. Film stüdyosu Universal Pictures, VOD akış hizmeti Peacock, animasyon stüdyoları DreamWorks Animation, Illumination, Universal Animation Studios ve Universal Parks ve Resorts. Ayrıca 2006 yılında satın aldığı Platform ve 2014 yılında satın aldığı reklam teknolojisi şirketi Freewheel. Ekim 2018'den bu yana Sky Group'un da ana şirketidir. 14 Comcast çeşitli nedenlerle eleştirilmiştir. Müşteri memnuniyeti derecelendirmeleri, 2008 ila 2010 yılları arasında kablo endüstrisindeki en düşükler arasındaydı.
15, 16, geçmişte net tarafsızlık uygulamalarını ihlal etti ve dar bir net tarafsızlık tanımına bağlılığına rağmen, 17, eleştirmenler, Comcast'in özel ağ hizmetleri ile internetin geri kalanı arasında herhangi bir ayrım yapılmasını engelleyen bir tanımı savunuyorlar. 18 Eleştirmenler ayrıca Comcast'in hizmet alanlarının büyük çoğunluğunda rekabet eksikliğine işaret ediyor, özellikle, kablo sağlayıcılar arasındaki sınırlı rekabet. 19 Büyük bir ISP olarak müzakere gücü göz önüne alındığında, bazıları, son kullanıcı bağlantı hızlarını adil olmayan bir şekilde etkilemek için ücretli eşleme anlaşmalarından yararlanabileceğinden şüpheleniyor. Hem içerik üretimine NBC Universal'de hem de dağıtıma ISS olarak sahip olması, antitrust endişelerini artırdı. Bu sorunlar ve diğerleri, Comcast'in 2010 ve 2014'te The Consumerist tarafından Amerika'daki en kötü şirket olarak adlandırılmasına neden oldu. Walt Disney Company, genel olarak Disney, D, Z, N, I olarak bilinir. 3, merkezi Burbank, Kaliforniya'daki Walt Disney Studios kompleksinde bulunan çok uluslu bir Amerikan kitle iletişim ve eğlence şirketidir. Disney ilk olarak 16 Ekim 1923'te Walt ve Roy O. Disney kardeşler tarafından Disney Brothers Studio olarak kuruldu. Aynı zamanda Walt Disney Studio ve Walt Disney Productions adları altında faaliyet gösteriyordu. 1986'da adını The Walt Disney Company olarak değiştirmeden önce. Şirket, çok popüler olan karakter Mickey Mouse'u, şirketin maskotu ve animasyon filmlerinin başlamasıyla ilk zamanlarda Amerikan animasyon endüstrisinde bir lider olarak kendini kanıtladı. 1950'lerin başında başarılı olduktan sonra, şirket canlı aksiyon filmleri, televizyon ve tema parkları olarak çeşitlenmeye başladı. Walt'ın 1966'daki ölümünün ardından, şirketin karları, özellikle animasyon bölümünde düşmeye başladı. Disney'in hissedarları 1984'te şirketin başkanı olarak Michael Eisner'a oy verdiğinde, Stüdyo Disney Rönesansı adı verilen bir dönemde ezici bir başarı elde etmeye başladı. 2005 yılında, yeni CEO'su Bob Iger altında, şirket genişlemeye ve diğer şirketleri satın almaya başladı. Bob Chapek, Iger'in emekli olmasının ardından 2020'de Disney'in başına geçmişti. 1980'lerden bu yana Disney, tipik olarak amiral gemisi aile odaklı markalarıyla ilişkilendirilenden daha olgun içeriği pazarlamak için kurumsal bölümler oluşturdu ve satın aldı. Şirket, Walt Disney Pictures, Walt Disney Animation Studios, Pixar, Marvel Studios, Lucasfilm, 20th Century Studios, 20th Century Animation ve Searchlight Pictures'ı içeren film stüdyosu bölümü Walt Disney Studios ile tanınır. Disney'in diğer ana iş birimleri televizyon, yayıncılık, medya akışı, tema parkı, tatil köyleri, tüketici ürünleri, yayıncılık ve uluslararası operasyonlardaki bölümleri içerir. Bu çeşitli bölümler aracılığıyla Disney, ABC yayın ağının sahibi ve işletmecisidir. Disney Channel, ESPN, Freeform, FX ve National Geographic gibi kablolu televizyon ağları, yayıncılık, mağazacılık, müzik ve tiyatro bölümleri, Disney Plus, Star Artı, ESPN Artı, Hulu ve Hotstar gibi doğrudan tüketiciye akış hizmetleri ve Disney Parks, Experiences and Products, dünya çapında 14 tema parkı, tatil köyü ve gemi hattından oluşan bir grup. 4-5 New York Menkul Kıymetler Borsası'nda NYSE, DIS kodu 6 ile işlem gören şirket, 1991'den beri Dow Jones Endüstriyel Ortalamanın bir bileşenidir. 7 Ağustos 2020'de hisse senedinin üçte ikisinin hemen altında büyük finans kuruluşlarına aitti. Netflix, Inc., bir Amerikan abonelik akış hizmeti ve prodüksiyon şirketidir. 29 Ağustos 1997'de piyasaya sürüldü. Dağıtım anlaşmaları ve Netflix Originals olarak bilinen kendi yapımları aracılığıyla bir film ve televizyon dizisi kütüphanesi sunuyor.
31 Mart 2022 itibariyle Netflix'in dünya çapında 221,6 milyon abonesi, 13, 74,6 milyonu Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da, 14, 74,0 milyonu Avrupa, Orta Doğu ve Afrika'da, 39,9 milyonu Latin Amerika'da ve 32,7 milyonu bulunuyor. Asya Pasifik'te, 12 anakara Çin, Suriye, Kuzey Kore ve Rusya dışında dünya çapında mevcuttur. Netflix, bağımsız film dağıtımında önemli bir rol oynamıştır ve Motion Picture Association, MPA, üyesidir. Netflix'e web tarayıcıları veya Netflix listesinde yer alan akıllı TV'ler, televizyonlara bağlı set üstü kutular, tablet bilgisayarlar, akıllı telefonlar, dijital medya oynatıcılar, Blu-ray oynatıcılar, video oyun konsolları ve sanal gerçeklik kulaklıklarına yüklenen uygulama yazılımları üzerinden erişilebilir. Uyumlu cihazlar, 15, 16, 17, 18, 4K çözünürlükte mevcuttur. 19 Amerika Birleşik Devletleri'nde şirket DVD ve bölgesel depolardan Birleşik Devletler Posta Servisi aracılığıyla ayrı ayrı teslim edilen Blu-ray kiralamaları, 20 Netflix. Yukarıda belirtilen tarihte Reed Hastings ve Marc Randolph tarafından Scotts Valley, Kaliforniya'da kuruldu. Netflix başlangıçta DVD'leri posta yoluyla hem sattı hem de kiraladı. Ancak DVD kiralama işine odaklanmak için satışlar bir yıl içinde ortadan kaldırıldı. 21, 22, 2007'de Netflix, akışlı ortam ve isteğe bağlı videoyu tanıttı. Şirket, 2010 yılında Kanada'ya, ardından Latin Amerika ve Karayiplere genişledi. Netflix, 2013 yılında ilk dizisi House of Cards'ı çıkararak içerik prodüksiyon endüstrisine girdi. Ocak 2016'da 130 ülkeye daha genişledi ve ardından 190 ülkede faaliyet gösterdi. Şirket, Fortune 500'de 23, 115. ve Forbes Global 2000'de 219. sırada yer almaktadır. 24 Şubat 2022 itibarıyla piyasa değerine göre en büyük ikinci eğlence, medya şirketidir. 25 2021'de Netflix, Morning Consult tarafından dünya çapında en güvenilir 8. marka olarak seçilmiştir. 26 2010'larda Netflix, S&P 500 borsa endeksinde en yüksek performans gösteren hisse senediydi ve toplam getirisi %3693 tü, 27, 28. Netflix'in merkezi Los Gatos, Kaliforniya, Santa Clara County'dedir. 29, 32 CO. Hastings ve Ted Sarandos, sırasıyla Los Gatos ve Los Angeles arasında bölünmüştür. 31, 32, 33. Ayrıca Kanada, Fransa, Brezilya, Hollanda, Hindistan, İtalya, Japonya, Güney Kore ve Asya, Avrupa ve Latin Amerika'da uluslararası ofisler işletmektedir. Birleşik Krallık şirketin Los Angeles, 34, Albuquerque, 35, Londra, 36, Madrid, Vancouver ve Toronto'da üretim merkezleri vardır. 37. Diğer dağıtımcılarla karşılaştırıldığında, Netflix önceden TV şovları için daha fazla para ödüyor, ancak büyük hitlerde daha fazla yukarı, yani olası sendikasyon, ticari satış ve benzeriden gelecek gelir fırsatları tutuyor. Paramount Global, B. Paramount olarak iş yapıyor. 4, National Amusements, %79,9 tarafından sahip olunan ve işletilen ve merkezi Midtown Manhattan, New York'taki One Astor Plaza'da bulunan çok uluslu bir kitle iletişim ve eğlence şirketidir. 4 Aralık 2019'da CBS Corporation'ın ikinci enkarnasyonunun ve Viacom'un ikinci enkarnasyonunun, Viacom'un orijinal enkarnasyonundan ayrılmış olan, yeniden birleşmesi yoluyla Viacom CBS Inc. olarak kuruldu. 2006 yılında 16 Şubat 2022'de 4. çeyrek kazanç sunumu sırasında şirket adını Paramount Global olarak değiştireceğini duyurdu. 6. Paramount'un ana mülkleri arasında aynı adı taşıyan Paramount Pictures film ve televizyon stüdyosu, CBS Entertainment Group, CBS ve The CW televizyon ağlarından, televizyon istasyonlarından ve diğer CBS markalı varlıklardan oluşur.
Medya ağları ABD merkezli kablolu televizyon ağlarından oluşur, bulunur. MTV, Nickelodeon, BET, Comedy Central, VH1, CMT, Paramount Network ve Showtime dahil ve şirketin yayın hizmetleri Paramount Artı, Showtime OTT ve Pluto TV dahil. Ayrıca, ödemeli TV ağlarının uluslararası versiyonlarının yanı sıra Arjantin'in Telefe'si, Şili'nin Chilevision'u, Birleşik Krallık'ın Kanal 5'i, Avustralya'nın Network 10'u ve Rainbow SPA stüdyosunda %30 hissesi de dahil olmak üzere bölgeye özgü varlıkları yöneten özel bir uluslararası bölümü vardır. İtalya'da 7, 2019 itibariyle şirket 170'in üzerinde şebekeyi işletiyor ve 180 ülkede yaklaşık 700 milyon aboneye ulaşıyor. Warner Bros. Discovery, Inc., WBD, bir Amerikan çokuluslu medya ve eğlence holdingidir. AT&T tarafından WarnerMedia'nın bölünmesinden ve 8 Nisan 2022'de Discovery, Inc. ile birleşmesinden sonra kuruldu. Şirketin mülkleri, Warner Bros.'un Amiral Gemisi film ve televizyon stüdyoları, Home Box Office, Inc., HBO, Cinemax ve Magnolia Network'ü içerir, CNN, USA Networks, ÖR, Animal Planet, TLC, Cartoon Network, Adult Swim, Discovery Channel. Kablolu televizyon kanalı Discovery Family'de, Hasbro ile ortaklaşa hisse iştiraki Hasbro Entertainment, Turner Classic Movies, Food Network, HGTV, OWN, TBS, TNT, Travel Channel, Investigation Discovery ve True TV ve yayın ağı The CW'de hisse Paramount bölümü CBS Entertainment Group ile ortak, Spor, Turner Sports, TNT Sports ve Motor Trend'i içerir. Global akış ve etkileşimli eğlence, Discovery Artı ve HBO Max'i içerir, akış hizmetleri ve video oyunu yayıncısı Warner Bros. Interactive Entertainment ve International Networks. Aynı zamanda DC Entertainment aracılığıyla çizgi roman yayıncısı DC Comics'in de sahibidir.
Live Nation Entertainment, Inc., Live Nation ve Ticketmaster'ın birleşmesinin ardından 2010 yılında kurulmuş bir Amerikan küresel eğlence şirketidir. Şirket, Amerika Birleşik Devletleri'nde ve uluslararası alanda canlı eğlence için bilet satışlarını teşvik eder, işletir ve yönetir. Ayrıca eğlence mekanlarının sahibi ve işletmecisidir ve müzik sanatçılarının kariyerlerini yönetir. Şirket, canlı etkinlikler endüstrisinin konsolidasyonundaki rolü, rekabete aykırı uygulamalarda bulunduğu iddiaları ve bazı etkinliklerinde meydana gelen yaralanmalar ve ölümler nedeniyle eleştirilere maruz kaldı. Roku, Inc., ROKU, ROHK 2, San Jose, Kaliforniya merkezli, video akışı için çeşitli dijital medya oynatıcıları üreten, halka açık bir Amerikan şirketidir. 3. Roku'nun bir reklam işi vardır ve ayrıca donanım ve yazılımlarını diğer şirketlere lisanslamaktadır. Vivendi SE, 5, merkezi Paris'te bulunan bir Fransız kitle iletişim holding şirketidir. Gameloft, Grup Kanal Artı, Havas, Editis, Prisma Media.
Vivendi Village ve Dailymotion'ın sahibi olarak bilinen şirketin televizyon, film, video oyunu, kitap yayıncılığı, yazılı basın, iletişim,
bilet ve video barındırma hizmetleri alanlarında faaliyetleri bulunmaktadır. Bolloré, şirketin yaklaşık %30'unda en büyük hissedardır. Vivendi'nin başkanı Yannick Bolloré. 2000 yılında Vivendi'den ayrılan ancak o zamandan beri bir yan kuruluş haline gelen Havas'ın da CEO'su.
Charter Communications, Inc., Spectrum markalı hizmetleri olan bir Amerikan telekomünikasyon ve kitle iletişim şirketidir. 41 eyalette 26 milyondan fazla müşterisiyle, 1. Aboneler açısından Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en büyük ikinci kablo operatörü, Comcast'in hemen arkasında ve Comcast ve AT&T'nin arkasındaki üçüncü en büyük ödemeli TV operatörüdür. 6. Charter, konut hatlarının sayısına göre en büyük 5. telefon sağlayıcısıdır. 2012'nin sonlarında, uzun süredir devam eden Cablevision yöneticisi Thomas Rutledge'in CEO olarak adlandırıldığı Charter, şirket merkezini St. Louis, Missouri'den Stamford, Connecticut'a taşıdı. Ancak faaliyetlerinin çoğunu St. Louis'de tuttu. 7-18 Mayıs 2016'da Charter, Time Warner Cable ve kardeş şirketi Bright House Networks'ü satın alarak 8 ABD'deki en büyük üçüncü ücretli televizyon hizmeti haline getirdi. 9, 10, 11 Charter, 2019 Fortune 500 listesinde 70. sırada yer aldı. Toplam gelire göre en büyük ABD şirketlerinin listesi. Liberty Global, merkezi Londra, Amsterdam ve Denver'da bulunan bir İngiliz-Hollanda-Amerikan çok uluslu telekomünikasyon şirketidir. İlgili yasal adları Liberty Global PLC, Liberty Global BV ve Liberty Global, Inc.'dir ve bunlardan ilki halka açıktır. 2005 yılında Liberty Media'nın sırasıyla Amerikan Kablolu Televizyon Grubu TCI'nin bir yan ürünü uluslararası kolu ile United Globalcom'un UGC birleşmesiyle kuruldu. 5 Liberty Global 6 ülkedeki operasyonları ve 20.600 çalışanı ile 2019'da yıllık 11,5 milyar ABD doları gelir elde etti. Video, İnternet ve ses müşterilerini birleştiren 10,8 milyon kablolu servis abonesi veya 25,3 milyon gelir yaratma birimi (RGU) vardır.